Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün erik şarabı yapacağız. Aslında bu biraz istek videosu oldu. Çilek şarabı videomda iki arkadaşımız erik şarabı yapmamı istemişti. Bugün onu yapacağız. Öncelikle bize taze erik gerekiyor. Ama olgun olması gerekiyor. Ne kadar olgun olursa şeker oranı o kadar yüksek olacaktır. Vereceğim tarif aslında hemen hemen standart bir tarif olacak. Eğer elinizde hidrometre varsa ölçüm yaparak yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü her eriğin, yani her meyvenin şeker oranı fazla olacaktır. Ben bugün kırmızı erik kullanacağım. Böyle sarı ya da yeşil erik de kullanabilirsiniz. Bunun da olgun olması gerekiyor. Ne kadar olgun o kadar şeker. Şeker oranı yükseldikçe de biliyorsunuz alkol oranı yükseliyor. Gerçi biz şekerle takviye edeceğiz ama meyve şaraplarında çok fazla şeker kullanılmaması gerekiyor ki meyvenin tadını, yani şaraptaki meyvenin tadını baskın kılmasın diye. Burada da şöyle bir sonucumuz var. Çok güzel bir renk oldu kırmızı erikten. Şimdi bunu anlatacağım. Olayımız aslında çilek şarabındaki gibiydi. Çilek şarabını izleyen arkadaşlarımız hatırlayacaktır. %50 %50 prensip bunda da geçerli. Ben bugün 4 litre su kullanacağım. Şurada suyumu hazırladım. Aynı bidonu fermenter olarak kullanacağım. Onu da kapağını şu şekilde hazırladım. Bunu daha önceki videomda tarif etmiştim. Biliyorsunuzdur artık bunu. Ve yanına hava kilidi için şöyle yarım litrelik pet biraz su dolduracağız ve bu bizim hava kilidimiz olacak. Şimdi oranlarımız şu şekilde olacak. 4 litre su kullanacağım. 2 kilo erik kullanıyorum. Ben kırmızı erik kullanacağım. Dediğim gibi eğer sarı ya da yeşil erik kullanırsanız beyaz şarap usulü ya da yeşil üzüm gibi düşünürseniz böyle biraz daha böyle yeşilimsi sarı gibi bir renk çıkacaktır ama ben bunu daha çok tercih ettim. Bu arada hafif de ekşimsi sevdiğim için ben böyle mayhoş deniyor. O şekilde bir erik seçtim. Fermente olduğunda biraz daha ekşiyor. Çok güzel bir lezzet oluyor. Şeylere devam edelim. Ölçülerimize devam edelim. 4 litre su, 2 kilo erik, 1 kilo şeker kullanacağız. Bu oranlarla yaptığımızda yaklaşık 10,5 ila 11 arasında bir alkol oranı elde edeceğiz. Yoğunluğumuz 1080-1085 arası oluyor bu ölçülerle. Fakat dediğim gibi meyvenizin şeker oranı önemli. O değişkenlik gösterebilir. Ama yani her halükarda %10 civarında bir alkol elde edeceğiz. Şimdi şu şekilde başlıyoruz. Öncelikle tabii ben bunları yıkadım. Saplarını falan ayıracağız ve Bunları parçalayacağız. Ardından şöyle büyükçe bir tencere gerekiyor. Yalnız bu çok köpürüyor. Onunla ilgili sizi uyarmam gerekiyor. O yüzden böyle yukarıda pay kalacak bir miktar muhakkak olmalı. Yani tencerenizi, kabınızı ona göre seçmeniz gerekiyor. Şimdi 4 litre koyacağız. Biraz da bunu koyacağız. Aslında köpürme yapacak ama elimde başka kap yok. Dikkat ederekten, sürekli karıştıraraktan yapacağız bunu. Yapacağım. Dediğim gibi köpüklenme olacağı için sürekli başında durun. 10 dakika kaynatacağız zaten. Burada bir püf noktası daha var. Eriklerin kabuğunu soymayacağız. Sadece böyle 3'e 4'e bölerek atıp rondodan geçireceğiz ya da blenderla parçalayacağız. Ve parçaladıktan sonra eriklerin çekirdeklerini de içine atıyoruz. Biraz daha üstündeki şeker oranını alabilmek için. Kabuğu neden atmıyoruz onu da söyleyeyim. Kabuğunda renk var. Şarabımızın büyük oranda rengini kabuk belirliyor. O yüzden onu bu şekilde yapacağız. Ardından süzeceğiz. Çilek şarabındaki gibi hazırlığımızı yapacağız. Şimdi meyvelerimizi doğruyoruz. Evet arkadaşlar. Doğrama işlemimiz bitti. Şu şekilde parça parça yaptım ki rondoda güzel yapalım. Bu da çekirdekler. Bunları da atacağız kaynatırken. Çok fazla parçalamayacağız çünkü süzmesi çok zor oluyor. Zaten kaynatacağımız için çok sorun olmayacak. Şimdi bunları rondoya alıyorum. Parçalayıp üstüne suyu ve şekerimizi ekleyeceğiz. Bu arada mayadan bahsetmedim. Maya için de şampanya mayası kullanacağız. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Şaraplarda ekmek mayası kullanılabiliyor. Yine itiraz edecek olan arkadaşlarımız olacak. Ben maya ile ilgili ayrıca bir video hazırlayacağım. Neden olmayacağını anlatmıyorlar da ben neden olacağını anlatacağım. Arkadaşlar, biz şimdi beyaz şarap kullanacağız. Ve bu da bir kaşık atacağız. Şurada kaynamış ve soğumuş su. Şimdi rehidre ediyoruz bunu. Uyandıracağız mayamızı. Eğer şampanya ya da şarap mayası yoksa elinizde, önce şuraya şeker atayım. Şampanya ya da beyaz şarap mayası yoksa elinizde şunu yapabilirsiniz. Ekmek mayası atabilirsiniz. 2 kaşık yeterli olacaktır. Ben şimdi şöyle bir çay kaşığı kadar atıyorum ve şekerle beraber karıştırıyorum.
Biz bunu çekip şöyle kenara alıyorum. Biz erikleri çekip suyunu koyup kaynatana kadar bu uyanmış olacak. Zaten yaklaşık 20-25 dakika sürecek bu işlemimiz. Şimdi mayamızı da kaldıralım kenara. Şimdi çekme işlemine başlıyoruz. Şöyle biraz parçalasak yeterli olacak. Şimdi bunun üzerine şeker atacağız ve 4 litre suyumuzu boşaltıyoruz. Bu çok oldu. Ben başka kaba aktaracağım. Evet arkadaşlar, kabım yetmedi. Daha önce 1 litre yaptığım için şimdi hacmini hesaplayamadım. 4 litre de yapıyoruz şu anda. Sonuçta oranlar aynı. Şöyle benim büyükçe bir tencerem vardı. Bunu her zaman kullanmıyoruz. Şu şekilde boşaltacağım. Ve kaynamaya alacağız şimdi. 10 dakika kaynayacak. Yeterli olacak bu. Bu arada çekirdekleri de atıyorum. Dediğim gibi bu da hem renk ve kalan üstünde kalan posa diyeyim ya da kalan kısmından yine yararlanacağız. En son bunun hepsini süzeceğiz ve net, berrak bir şıra elde edeceğiz. Ardından da mayamız uyanacak, uyanmış olacak o arada ve soğumasını bekledikten sonra mayamızı atacağız. Şimdi kaynatmaya alıyoruz. Evet, şu anda altını yakıyoruz. Karıştırarak hem şekerin erimesini sağlayacağız hem de fazla köpürmesini engelleyeceğiz. Bu şekilde kaynamaya başladıktan itibaren 10 dakika ardından altını kapatıp soğutmaya alacağız. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı. 10 dakikayı tamamlayıp altını kapatıyoruz ve soğumaya alıyoruz. Şu şekilde su dolu bir kabın içine alarak soğutmaya alıyoruz. Daha hızlı soğuyacaktır. Eğer zamanınız varsa ortam sıcaklığına da bırakabilirsiniz. Kendi kendine ortam sıcaklığına gelene kadar bırakabilirsiniz.
Şıramız ortam sıcaklığına geldi. Şimdi bunu süzeceğiz. Şöyle bir süt süzgeciyle süzerseniz daha rahat olacak. O yüzden çok fazla parçalamadık. Çünkü çok fazla parçalanırsa süzmesi zor oluyor. Şimdi bunu süzeceğiz. Bu arada dediğim gibi ben daha önce 1 litreyle denediğim için 4 litre aslında kafamda kuramadım. 5 litrelik bidon yetmeyebilir. O yüzden önce bir ölçüm alacağım. 10 litrelik bidona aktarabiliriz. Şimdi önce bir süzelim ve durumu bir görelim. Şu rengi oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama müthiş bir renk. Çok güzel bir şarap olacağını söyleyebilirim. Fakat böyle direkt erik tadı almayacaksınız. Biraz daha ekşi bir şey olacak. Gerçi meyvenin kendi ekşiliği de var ama böyle çilek gibi değil. Şimdi çilek biraz daha baskın, daha aromatik bir meyve olduğu için erik yine çok güzel olacak. Gerilerde hissedeceksiniz ama böyle direkt içer içmez "Aa, bu erikmiş" demeyeceksiniz. Yani erik şarabı olduğu direkt belli olmuyor. Onu da belirteyim. Ama gerçekten çok güzel bir şarap elde edeceğiz. Şimdi bunu güzelce süzüyoruz. Tamamen bittiğinde fermenterimizi alacağız ve mayamızı atacağız. Bu arada da mayamız uyanmak üzere. Uyanmış hatta, bakın şöyle kabartıyı görüyor musunuz? Şu anda mayamız hazır. Maya konusunda maya ile ilgili ayrı bir video hazırlayacağımı söylemiştim. Bu arada biraz daha geniş değineceğiz. Maya geri kazanımı anlatacağım. Maya seçimlerini anlatacağım. Maya uyandırmayı anlatacağım. Farklı farklı yöntemler var. Orada daha geniş anlatacağım. Ve ekmek mayasına ayrıyeten değineceğim. Çünkü gerçekten çok itirazlar var. Neden olmayacağını anlatmıyorlar ama ben neden olacağını anlatacağım. Bu çıkan posayı da şöyle başka bir kaba aktararak değerlendirebiliriz. Aynı çilekte olduğu gibi orada da marmelat olarak kullanmıştık, hatırlıyorsunuz. Şimdi aynı şekilde. Sonuçta sadece kaynamış ve şekerli bir posa var elimizde. Bence yazık olur, atmayın, çok güzel. Süzme işlemimiz bitti. Şimdi yoğunluk ölçümü zamanı. Bu ölçümüz 1074. 1074 ile ki bu 1082 çıkmıştı. Bu biraz daha düşük çıktı. Demek ki Erik şeker oranı daha düşükmüş buna göre. Dediğim gibi değişiklik gösterebiliyor ama bu oranla takriben gene %10 civarında alacağız. Bunda 10.8 gelmişti. Bu da 10 gibi düşünürsek yine de iyi bir oran yakalayacağız. Bunu şekerle tamamlayabiliriz ama şeker baskın gelecektir. Meyve tadını baskılayacaktır. O yüzden bence bu şekilde kalsın. Zaten bize 1070 üzeri yeterli. Meyve şaraplarında 1070 üzeri idealdir. Ölçümüzü de yaptık. Şimdi öyle de bir durum oldu ki şu anda 5 litreye göre şu an 4 litre civarında bir şıramız oldu. Bunu da buraya aktaracağım. Bakalım kurtaracak mı? Olmazsa zaten yine 10 litreye alacağım. Evet, arada kaldı. Bu boşluk yeterli değil. Elimizdeki kabın %20'si en az boşluk bırakmamız gerekiyor. 10 litrelik bir bidonu alacağım. Biraz tortu kaçırmışım. İçine şimdi tekrar süzgeç koyacağım. Bunu da tekrar boşaltıyorum buraya. Kaçan tortuyu da geri yakaladık. Şimdi mayamızı atacağız. Şöyle çok güzel köpürmüş. Şu anda mayamız hazır. Şu anda işlemimiz bitti. Kapağımızı takacağız.
Hava kilidimizi şu şekilde salladıktan sonra bu 2-3 saat içinde fermentasyona başlayacak, kabarcık atmaya başlayacak, göreceksiniz buradan. Zaten uyandırmamızın amacı o, daha hızlı fermentasyon başlasın diye. Takriben 12-13 gün civarında sürecek kabarcıklanma, ardından bir 5-6 günde tortu çöksün diye, iyice çöksün diye bekleyeceğiz. Yani toplamda en fazla 20 gün. 20 gün sonra şarabımız hazır olacak. Eğer kabarcık atmaya devam ederse endişelenmeyin. Hava sıcaklığı değiştirebilir. Biraz daha bekleyin. 25 gün bekleyin, 30 gün bekleyin. Hiç önemi yok. Şarap fermentasyon devam ettiği sürece kesmemeniz gerekiyor. Yoksa bozulur. Şarabınızı bozarsınız. Fermentasyonu erken sonlandırmayın. Kabarcıklar tamamen bittikten sonra bir 5 gün, 6 gün daha bekleyin. Yani artık süre ne kadar olursa o kadar beklemeniz gerekiyor. Şarap biraz sabır işi ama beklediğinize değecek, emin olun. Mükemmel bir tat olduğunu söyleyebilirim. Beğeneceğinizi umuyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.